Merhaba Akrep Burçları. Yol açılımı. Bakalım size bu hafta hangi mesajları veriyor olacak? <clears throat> Odaklandığınız konuyla ilgili geçmişte ne düşünmüştünüz? Ne hissetmiştiniz? Nasıl görünmüştünüz? Ve gelecekte de bunlar ne şekilde olacak? Bu konuları görmüş oluyoruz yol açılımında. Hajo Banzhaf'ın <coughs> tavsiye ettiği açılımlardan bir tanesi yol açılımı da. Evet, şimdi bakın. Değnek sekizlisini görüyoruz. Şimdi değnek sekizlisi hızlıca hareket etmemiz gereken bir zamanı ifade ediyor. Bir telaş, bir heyecan durumu söz konusu olabilir. Bir haber yola çıkmış geliyor denir burada değnek sekizlisinde. Yani bir şeyler oluşmuş, sizin bundan haberdar olmanız artık an meselesidir burada. Ve bu oluştuktan sonra da hızlıca hazırlanmanız gerekir burada. Hızlıca harekete geçmeniz gerekir burada. Bir heyecan ve telaş içerisinde ne şekilde hareket edeceğinizi de bilemezsiniz. Şimdi burada değnek 8'i diyor ki geçmişte mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Onu hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor değnek sekizlisi. Yalnız tabii burada eğer ki burada artık hani sinir bozucu da oluyorsa bu, hani sürekli tekrar eden bir problem halindeyse bu, o zaman belki de değiştirilmesi gereken bir şey vardır. Bunu da düşünmeniz gerekir artık diyor. Aslında hani değnek sekizlisi bunun siz gayet farkındasınız. Ama birçok şeyi göze almanız gerektiği için bunu sürekli erteliyorsunuz diyor. Değiştirilmesi gereken şey neyse bunu erteliyorsunuz siz. Ama bunları göze alabilecek potansiyeldesiniz aslında. Hani geçiştirmeyin artık, bunun çözümüyle ilgili uygun bir zamandasınız siz. Belki de birçok şeyi göze almanız da gerekiyor olabilir. Mesela burada size zahmetli geliyor belki de bunları ifade etmek, gündeme taşımak ya da tepkilerden çekiniyorsunuz, onay alamamaktan korkuyorsunuz vesaire ama sonuç olarak burada bunları artık göze alabilmelisiniz. Kendinize güvenmelisiniz. Değiştirilmesi gereken şey her neyse bunu artık değiştirmelisiniz diyor. Bakalım geçmişte bu konuda ne düşünmüştünüz?
Ne hissetmiştiniz ve ne şekilde görülmüştünüz acaba? Şimdi bu tabii ki görülme meselesi. Bir kendinizi bilinçli olarak bu şekilde göstermiş de olabilirsiniz ama farkında olmadan da böyle bir profil çizmiş de olabilirsiniz. Şimdi geçmişte bakın, belki de kendinizi ifade etmeniz gerektiğini, bu konulardaki fikirlerinizi paylaşmanız gerektiğini düşünmüş olabilirsiniz. Bunu yapın diyor zaten İmparator kartı. Yani siz imparatorsunuz, söylersiniz yapılır. Yani sonuç olarak burada hani başkaları tahmin etsin ya da ben ne istiyorum bunları düşünsünler, herhalde biliyorlardır. Sonra da yapsınlar diye düşünme eğilimindeyizdir İmparator kartını gördüğümüzde ama yani bir sebepten o tuşları çalışmıyor yani çevrenizdeki kişilerin. Siz ancak ifade ettiğinizde bunu anlayabiliyorlar ya da farkına varabiliyorlar. Yani o yüzden burada söyleyin neye ihtiyacınız varsa ya da ne yapılması gerekiyorsa, üstelik bu şekilde hani sizin neye dikkat ettiğinizin farkına varacaklar. Dolayısıyla sizi daha yakından tanımış olacaklar. Sağlam da bir temel oluşturmuş olacaksınız bu şekilde diyor İmparator kartı. Ama tabii burada diğer tarafı da var bunun. Yani siz söylediniz, ifade ettiniz ama yapılmadı. Bunun tek bir gerekçesi vardır diyor. Orada belki de kendinizi ispat etmeniz gerekiyor sizin. Kendi yeteneğinizi, becerinizi ortaya çıkaracaksınız belki de. Yani o yüzden burada içerlemeyin ya da öfkelenmeyin, küsmeyin, kabuğunuza çekilmeyin. Ben ne yapabilirim, bunu ne şekilde yapabilirim, nasıl üstesinden gelebilirim diye düşünmeye başlayın diyor İmparator kartı. Ne hissetmişsiniz konusuna gelince de biraz belki de eski anılara dalıp gitmiş de olabilirsiniz. Kendinizi biraz nostaljik bulduğunuz, belki biraz hüzünlendiğiniz ya da mutlu anılarınızı hatırladığınız bir süreç içerisinde de olmuş olabilirsiniz. Tabii ki geçmişi kendinizi mutlu etmek için kullanın, evet. Yani zaman zaman elbette geçmişi hatırlarız, güzel anıları. Ya da tecrübelerinizi belki de hatırlamanız gerekiyordur. Bundan dolayı da kullanabilirsiniz evet geçmişi. Ama sizi üzen, kıran bazı şeyleri de hatırlamış olabilirsiniz burada. Artık onlara da bir sünger çekin diyor. Yani geçmişi artık kendinizi üzmek için, yıpratmak için kullanmayın. Çünkü bunları hatırlamak, onları yaşamak kendinizi üzmektir yani sonuç olarak başka da bir işe yaramıyordur. O yüzden yine geçmişte belki de bununla ilgili bir fırsat çıkmıştır karşınıza. Ve burada bakın kupa altılısı da hani değnek sekizlisine bahsettim ya, geçmişte işte bu konu Sizin canınızı sıktığında yine aynı şeyi yapmışsanız yine gündeminize gelecek zaten diyor. Değnek 8 ise kupa altılısında da der ki geçmişte olan bazı problemler yine karşınıza çıkıyorsa bu defa farklı bir şey yapın. Olaya, duruma biraz farklı bakış açısıyla yaklaşın. O zaman kendinizi daha cesur hissedeceksiniz ve bu problemi de artık geçmişte bırakacaksınız diyor. Yani geçmişte bunu belki de başaramadınız yani ya da aynı şeyi yaptınız, ertelediniz mesela, böyle bir şey olabilir. Ve zaten bakın hemen altında da nasıl göründüğünüz konusuna geldiğimizde kılıç dörtlüsünü görüyoruz. Yani canınızı sıkan bir şey olmuş burada ya da kalbinizi kıran bir şey olmuş. Siz kendi kendinize bir değerlendirme yapıyorsunuz. Mantıklı bir şekilde düşünüyorsunuz. Ne yapılabilir burada? Ben ne yapmalıyım? Ne istiyorum? Ne istemiyorum ben tam olarak? Bunun değerlendirmesini yapmış olabilirsiniz. Ama bir köşeye çekilmiş olduğunuz net bir şekilde görülmüş olabilir. Artık bir değerlendirme yapıyor, bir yol ayrımına geldi diye düşünülüyor da olabilirsiniz. Çünkü burada havada kalan bir sorgulama değildir bu. Artık bu sorgulama bittiğinde ya yönümüzü değiştiririz biz, bir şeyleri geçmişte bırakırız ya da bakış açımızı değiştirerek aynı şekilde devam ederiz mesela. Aynı konuda ya da devam ederiz. Yani bunlar net bir şekilde görülmüş olabilir. Bakalım gelecek kartlarına. Gelecekte ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz, nasıl görüneceksiniz konusuna. Şimdi bakın bu konuda güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz siz. Değnek üçlüsü, var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili olarak, yani sahip olunan bir şeyle ilgili olarak güzel bir fırsatla karşılaşma ya da çok parlak bir fikir bir anda aklımıza gelir mesela, böyle bir şekilde de çalışabilir. Ve siz hani bu konuda çok haklısınız. Fırsat mı? Evet fırsat. Ya da güzel bir fikir mi? Evet güzel bir fikir. Ama biraz zamana ihtiyacınız var. Hani şak diye yapılabilecek bir şey değil aslında bu. Hani manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Manzaraya çok hakimsiniz. Evet, isabetli düşünüyorsunuz. Ama biraz bu konuda zamanın geçmesi gerekiyor. Bunun farkında olun. Çok hevesli, çok istekli olabilirsiniz harekete geçmeyle ilgili ama biraz geri çekilin diyor burada. Yani bir sürenin geçmesine izin verin. Zaten bakın siz biraz yorgun gibisiniz de burada. Hani belki de bu değnek 8'de bahsettiğim konuları ifade etmek, orada kendinizi ifade etmek ya da bazı şeyleri düzeltmeye çalışmak sizi yormuş olabilir. Biraz geri çekilin, dinlenin diyor. Burada çok fazla efor sarf ettiniz, sizi sarsan bir tecrübeyi geride bıraktınız. O yüzden yeniden evet böyle bir tecrübe yaşayacaksınız belki de yeniden mücadele etmeniz gereken bir zamanınız olacak sizin. Bunun için biraz dinlenmeye, kendinizi tamir etmeye, iyileştirmeye ihtiyacınız var. Ve hatta burada belki de yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz mesela. Bunları da geri çevirmeyin sakın diyor. Hani ben yapmazsam olmaz ya da ben mücadele etmeden olur mu? Ya da işte ben bir daha bir daha söylemeliyim demeyin. Burada diğer taraftan bekleyin. Yani bunlar da olacak diyor değnek dokuzlusu. Ve bakın nasıl görüneceksiniz konusuna geldiğimizde bir uzlaşamama gibi bir durum, anlaşamama gibi bir durum, inatlaşma gibi bir durum olabilir. Ve belki de bir grup içerisinde olabilirsiniz siz. Birbirinden çok farklı kişilerin bir arada olduğu bir grup içerisinde böyle bir durumda yaşanabilir. Şimdi burada tabii ki siz kişilere odaklı olmayın, rekabetçi olmayın diyor değnek beşlisi. Ve burada bir anlaşma, uzlaşma aramak da anlamsız. Çünkü herkes kendi açısından olayı değerlendirdiğinde kendi açısından haklılar aslında. Yani sizin de bunu görmeniz çok kolay. Fark edeceksiniz de bunu. Evet, siz haklısınız da bir noktada onların da haklı olduğu bazı taraflar var. Bunu görüp ifade edebilirseniz eğer, kendi haklılığınız konusunda ısrarcı olmazsanız eğer, buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz. Konuya odaklı olun siz. Yani burada hani çözüm nedir? Ne yapmanız gerekiyor? Ya da konu nedir? Ya da sizin duygunuz, tutkunuz, coşkunuz nedir? Yani burada kişilere odaklı olmayın. Olay nedir, konu nedir? Bunlara odaklı olursanız eğer, yani burada egonuzu bir tarafa bırakabilmek ve hani kendi haklılığınız konusunda ısrarcı olmak çok daha kolay olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.